Teşekkür ederim Sayın Başkan. Evet, e, <laughs> İnşallah bu sene için teşekkür edeceğiz Cemal abi. Yani bu sene de inşallah T M O'yu devreye sokarsak o zaman teşekkür edeceğiz. Covid on dokuz hakkında e, bizim de eczacılar olarak söylemek istediğimiz, yaşadığımız sıkıntılar var. Onları dile getirelim istedik meclis kürsüsünden. Biliyorsunuz e, Covid on dokuz bütün dünyayı tehdit eden çok önemli bir salgın ve bu salgın daha uzun süre dünya gündemini meşgul edecek, ülke gündemini de meşgul edecek gibi görünüyor. Şimdi burada sağlık çalışanlarına hepimiz teşekkür ettik. Hepimiz balkonlardan alkışladık ama bir takım e, sıkıntılar yaşayan meslek grupları oldu bunların içinde. Bunların başında gelen meslek örgütü eczacılar. Eczacıların yaşadığı sıkıntılar neler? Hepiniz, hepimiz eczaneye gidiyoruz ve şununla karşılaştık değil mi? Değerli milletvekilleri, gittiğiniz zaman daha önceden bir liraya aldığınız maske beş lira. İşte beş liraya aldığınız kolonya on lira. on liraya aldığınız antiseptik solüsyon elli lira olarak karşınıza çıktı ve sorumlu olarak doğrudan eczacıları görmeye başladınız. Aslında bunun sorumlusu eczacılar değil, sayın milletvekilleri. Bunun sorumlusunu eczacılar olarak göstermek yanlış bir düşünce. Bunun sorumlusu bunu fırsata çevirmeye çalışan bir takım çevrelerdir. Ve bu çevrelerin içinde kesinlikle ve kesinlikle bizim meslektaşlarımızın, eczacılarımızın böyle bir pozisyonu yoktur. Bakın eczacılar eczanelerinde nelerle karşılaşıyor Covid on dokuz döneminde, bunu sizlerle paylaşayım. Öncelikle tabii bugün on Nisan. on Nisan'ın iki anlamı var. Birincisi Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş beşinci kuruluş yıl dönümü ve maalesef Boğazlayan Kaymakamı Şehit Kemal Bey'in asılarak şehit edilmesinin yüz birinci yıl dönümü. Onları da burada önce Şehit Kemal Bey'i yad edelim ve çok değerli polislerimize de buradan meslektaş, mesleklerini yaparken yaşadıkları sıkıntılarda kendilerine Allah'tan kolaylıklar dileyelim. <clears throat> Şimdi eczacılara gelince, eczacıların bakın bu dönemde nasıl görmezden gelindiğini, aslında görmezden gelinmese nasıl faydalı olabileceklerini sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi Uluslararası Eczacılık Federasyonu diye bir bizim bir federasyonumuz var. Bizim de ülkemizin de dahil olduğu. Bu federasyon Ayın yirmi beş Şubat'ta ve Mart'ta bir genelge yayınladı. Burada eczacıların Covid on dokuzda dünyadaki yerini anlatan bir genelge yayınladı. Maalesef Türkiye bundan Sağlık Bakanlığı olarak yararlanamadı. Daha sonra Mart ayında T İ T C K dediğimiz eczacıların bağlı olduğu Sağlık Bakanlığı bölümü yine eczacıların önemine binaen yayınladığı pandemi tedbirlerinde bir nokta altı tedbirde eczacıların durumunu anlattı ama o da yeterince faydalanmadı. Bakın şimdi Avustralya bu virüs salgınında en başarılı olan ülkelerden bir tanesi. Üçüncü ayın otuzunda, Mart'ın otuzunda ilk vaka birinci ayın yirmi altısında tespit ediliyor Avustralya'da ve on dokuz ölüyle atlatıyorlar bu salgın dönemini ve şu anda hala başarılı bir tedbir geçiştiriyorlar. Burada ne diyor? Eczacıları kullandık diyor. Eczacıları kullandık ve bu pandemi döneminde kontrol açısından çok başarılı olduk diyor. Burada eczacıların yapmış, yapması gerekenleri özetlemişler ve eczanelerden kontrol etmeye başlamışlar. Çünkü eczaneye gelir ilk rahatsızlandığı zaman hasta, siz de öylesinizdir. Belki danışmak için, sormak için eczaneye gidersiniz. İlk ateşiniz olduğu zaman bir ağrı kesici, ateş düşürücüyle atlatmak istersiniz. Ama sizi yanlış yönlendirirse,
Tamamlayın sözlerinizi lütfen.
eczacı doğru bilgilendirilip siz de doğru yönlendirirse bu işi çok daha kolay atlatabilirdik. Bu fırsat hala daha kaçmış değil. Vatandaşlarımız eczanelerden sağlık danışmanı olarak yardım istemeye devam etsinler. Yalnız şunu söylüyorum, meslektaşlarımızı adeta bir stokçu olarak görmekten, fırsatçı olarak görmekten özellikle Ticaret Bakanlığı vazgeçsin. Yani biz zor şartlarda hiç kimseden yardım almadan tamamen kendi tedbirlerimizi alarak hizmet vermeye çalışıyoruz. Bunu hiçbir beklentimiz de yok. Sadece takdir ve teşekkür ediyoruz meslektaşlar olarak. Sadece beklentimiz budur. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.